Şimdi hidrojeli hiç tecrübe etmeyen arkadaşlar diğer hyaluronik asit gibi zannediyor. Bu hidrojelin, yani poliakrilamid denilen hidrojelin ömrü uzun. 15 yıla kadar uzayabiliyor ömrü.
Hı hı.
Gidebiliyor. Neredeyse bir protez ömrü kadar. Bu kadar. Ha baktık olmadı, yetmedi. İleriki yıllarda ek yapılabilir. 6 cc standartize edilmiş ama üzerine ek konulabilir. Bunu öncelikli olarak evre 3 ve 4 ise destek olarak koymaya mecburuz. Hyaluronik asit koysa korozibi dediğimiz şeyi etki etmeyebiliyor veya 1 ay 3 ay etki edebiliyor. O zaman biz bunu yapmak yerine daha uzun ömürlü bir şey koyalım. Mantıklı. Arkadaşlarımız işte bazı arkadaşlar bunu yapıyor. Bugün ülkemizin güzide önde gelen üniversitelerinde bile hyaluronik asidi yapan birçok arkadaşımız var. Profesör arkadaşımız var. Veya doçent arkadaşlarımız var. Onlar niye yapsın? Biz niye yapalım hoca olarak o zaman?
Şöyle diyorlar hocam, onu da size söyleyeyim.
Tabii.
Mesela hidrojeli yaptırdığın zaman ameliyat olman gerekirse ameliyat olamazsın.
Hı hı. Kesinlikle oluyor. ChatGPT'ye bile yazın Nur Hanım. Şimdi bile yazabilirsiniz.
Yazayım mı?
Tabii hidrojel kaç dakikada temizlenir oradan diye 5-15 dakika yazar.
Yazıyorum.
Yazın lütfen. Tabii hidrojel kaç dakikada dizden ameliyat olmak gerekirse temizlenir diye yazın. Oradan çıkar ve lütfen gösterin. Yani bunu böyle yapmalıyız biz. Hepimiz aynı kararları vermeliyiz veya benzer kararları vermeliyiz. Bir arkadaşın yaptığına ben hidrojeli ben çıkarmadım, ben üretmedim veya bir başka arkadaşımız üretip çıkartmadı. Bu piyasada Sağlık Bakanlığı'nın onay verdiği bir yöntem, tedavi yöntemi. O zaman birimiz karşı çıkmamalıyız. Ama hangi hastaya uygulayalım, hangisine uygulamayalım konusunda konsensüs sağlamalıyız. Çıktı mı?
O kadar çok bilgi verdi ki ChatGPT. <laughs> Hidrojel su içeriği yüksek olan jel kıvamında bir maddedir.
Yok, 15 dakika kısa yazarsanız. Hı hı. Bir bana verirseniz ben şey yapayım.
Bir dakika, burada yazıyor. Evet.
5-15 dakika. Ben daha önce baktığım için başka arkadaşlar da baktı.
5-15 dakika arasında.
5-15 dakika. O bile 5-15 dakika.
Ama onun öncesinde ne kadar çok bilgi veriyor.
Tabii çok bilgi veriyor. Yani artık yapay zeka böyle.
Ve bir şey söyleyeceğim. Sadece dizde değil aslında, birçok şeyde kullanılıyormuş hidrojel.
Hidrojel tabii kalça ekleminde kullanılır. Omuzun içine yapabilirsiniz. Diğer küçük eklemlere yapılabilir. Ama en çok dize ve kalçaya yapıyoruz biz şimdi.